Hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Ne var ne yok? Umarım iyisinizdir. Bizde her şey yolunda. Yeni bir bölümde karşınızdayım dostlar. JR akşam JR'siyle başlayacağız. Sonra Draki Farm'ımız olacak. Ve bu şekilde devam edeceğiz. Draki Farm'ından sonra başka slotlarda görebilirsiniz. Hadi bakalım. Şu ilk JR'mize başlayalım. Eslant görevimizi yaptık. Teslim edelim. Evet, 9 tane oldu. Şimdi JR geçelim. 3 dakikamız kalmış. JR'ye girdik. 1, 2, 3 tane mage'imiz var. Sanki biraz şansımız var gibi. Yalnız arkadaşlar R'liymiş. Kaybedilmiş bir JR gibi düşünüyorum. Yine de belli olmaz. Hadi bakalım. Evet, Deva'ya geldik. Bakalım. Biraz takımı iyi değildi. Biz de çok iyi sayılmayız zaten bu itemlerle. Bakalım Deva ne alemde. Evet, başlamış karşı takım. Evet dostlar. JR'mizi kazandık. Bir green, 2 silver'ı bugünkü farm hanemize yazıyoruz. Hadi bakalım. Büyük bir sabırla gemleri biriktirmeye devam ediyorum. Ay sonunda onları ne yapacağımı hep beraber bakacağız arkadaşlar. Dostlar şöyle bir Dragon Tot bulduk. Boss kesiyoruz. Bakalım belki bize düşer, belli olmaz. Evet, bir şey yok. Boss turumuz devam ediyor. Dostlar belki de bosslardan drop almaya uzun yıllar olmuştur. Çünkü ben uzun yıllar oynayıp sonra tekrar başladım. Ya bossları çok kovalamıyorum. Hani bir farm yapıyoruz. Bir farm şeyimiz var. Programımız var. Ama artık böyle biraz boss'ta kovalayacağım bundan sonra. Zaten kutu ortak ortaya düşüyormuş. Böyle bir durum var. Tekrardan merhaba. Draki'ye geldim. Bakalım Draki'de bir şey alabilecek miyiz? 4 çar Draki yapalım. Sonra duruma göre bakarız. Drop olursa gösteririm. Veriyi unutmuşum arkadaşlar. Elle topluyoruz. Bir complete aldık. Şimdi birazdan size süper göstereceğim. Hatta şunla. Bakın şimdi öldü. Bir saniye. Bir de açabilseydim. Yine complete çıktı. İçime doğmuştu. Bir şey vardı onda kesin diye. Meğerse complete'miş. Dostlar bakın şu an saati kaydedin. Saat 9.30. Bakın gösteriyorum. 1, 8, 2, 8, 3, 8. Yani bakın bir saatlerde bir şeyler var yani. Anlatabiliyor muyum? Akşam 9.35 şu an saat. Hadi buradan JR'ye gidelim. JR vakti geldi. Akşam JR'si. Tekrar. Hadi bakalım.
Dostlar içeriye giremedik maalesef. Bakalım. Farmımıza biz devam edelim. Dostlar Eslant görevini bitirdik. Şöyle bir tane alalım. Drakimize devam edelim. İlk karakterimizin görevini bitirdik. Maalesef VB drop'u gösteremiyorum size. İkinci karakterde görüşelim. Arkadaşlar ikinci karakter de boş. Evet, rekor kırıyoruz yine bakalım. Hadi üçüncü karaktere geçelim. Dostlar sonunda bir VB aldık. Üçüncü karakterdeyiz. Dostlar üçüncü karakterden sadece bir VB alıyoruz. Draki Farm'ı resmen leş olmuş durumda. Son bir karakterimiz kaldı dostlar. Ona da girelim. Dostlar Draki Farm'ından düşen VB'yi basmaya karar verdim. Hemen şöyle bir 2 yapalım. 3 oldu. 4 olur mu bakalım. 4 oldu. 5 oldu. Çok güzel. Hadi son 1. Çok güzel be. Tek de 6 yaptık. Çok iyi. Cidden çıkmıştı. Fakat bu teksi arkadaşlar. Ben bunu koyalım bankaya. Dördüncü karakterimize girelim. Tekrar pazar açtım. Biraz işlerim çıktı. Pazarı bırakıyorum karakteri. Sabah şeresinde görüşürüz. Bu arada arkadaşlar daha evvelki videoda videonun baş sonunda pazar açmıştım. Ve orayı gösteremiyorum çünkü elektrik kesintisi olmuştu. Oradan kalan satılmayan VB'leri de basmıştım. Bir tanesi de olmuştu. 6'yı da az evvel bastık. Biz de biliyorsunuz zaten. Geri kalan da zaten biliyorsunuz. Bunlar satılmadı, bekliyor. Şu kristal rengin fiyatına bakamadım. Onu da bakınca koyacağım. Hatta koyalım bunu da. 4999'a belki gider. Evet, pazarımızı açtık. Tekrar JR'de sabah JR'sinde görüşürüz. Dostlar pazar açmıştık. Trina ve 7 VB gitmiş. Üzerimize 93 M para gelmiş. Hadi şimdi sabah JR'sine gidelim. Dostlar bugün itibariyle 189 M paramız oldu kasamızda. Bakalım biriksin bakalım, ay sonunda trial set falan alacağız. İnşallah. Dostlar JR'ye tıkladık. Hemen şurada biraz Beast'lere geldim. CS'de. Bir 10 dakika burada farmlayalım bakalım. Bir tane ezik pus aldık.
Evet, JR'ye geldik. 2 mage'imiz varmış. Gerisi karışık. Bir tane daha press geldi son vakitte. Bir tane ezik buz aldık. Başka bir şey almadık Beast'lerden. Şu çöplerimizi de atalım. Sonra JR'mize devam edelim. Hadi bakalım. Bir blue aldık dostlar. 25. dakikada devaya geldik. Maalesef çok geciktik. Ya karşıda devayı kestiler. Bakalım. Dostlar bir takım PK'lar oldu. 8-3 öndeyiz. Ben PK'lardayken video kaydı alamıyorum. Yani adaptasyonum bozuluyor. Ama ileride biraz daha sağlam olursam hani kıyafet ve takı bakımından o zaman alacağım. 14'e 6 kazandık JR'yi. Evet, 1 blue 2 silver'la ayrılıyoruz. Son 8 saniyemiz. Bir takım arkadaşlar VS'ler yapıyor. Evet, 2 silver'ımızı da aldık. Hemen kasamıza koyalım. Farm hanemize 2 silver daha katmış olduk. 10 tane silver'ımız oldu dostlar. Güzel gidiyoruz. Bakalım ay sonunda bunları kırdıracağız. Dostlar bir tane mace deneyeceğim. Ya şimdi bu mace meselesi, quest meselesi hakkında biraz konuşmak isterim. Arkadaşlar yani hakikaten hem zaman hem de nakit kaybı olduğunu anladım. Dolayısıyla artık questleri belki yapmam. Yaparsam da biriktiririm şöyle. Son kez bir tane mace basacağım. Çünkü hem vaktinizi alıyor hem paranızı alıyor. Yani birçok video izledim. 30 tane 40 tane basanlar var. Bir tane bile 8 çok zor oluyor. Bu çok büyük bir zaman ve nakit kaybı. Ben şöyle maceyi 3 yaptım. Bakalım 4'te yananlardan mı yoksa 6'ya kadar gelenlerden mi? Genelde öyle oluyor. Ya 4'te yanıyor da 6'da kalıyor. Bakalım inşallah yanmaz. 4 oldu, güzel. 5 oldu, çok iyi. Hadi lan. Para kalmamış. Kazanan para alalım. Şimdi Mace'in artı 7'si Rep 3 SH'ye bedel. Onun için güzel item de işte yani hem vakit hem de nakit kaybı aslında. Neyse şöyle geldik. Bir buz alalım.
Ulan elim ayağım titriyor. <laughs> Dostlar altı olur mu? Bir preview yapalım ya. Dan diye basmayalım değil mi? Yandı be. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Artık mace falan basmayacağım. Yani bakın çok ciddi söylüyorum, oyunun dinamiğini değiştirmek için yapılmış bir şey. Yoksa günlük kimse oyun 3 fragment vermiyordu hatırlarsanız. Sadece CZ'de bir tane alabiliyordunuz. Yani yeni serverler için konuşuyorum. Dolayısıyla şimdi yani fragmentleri hem rekabeti artırdı hem de insanlar quest silahlara yönelerek biraz daha yani şimdi buz basıyorsun. Dolayısıyla o da bir masraf sonuçta. Ve çok iyi de olma ihtimali de çok şey zor yani. Hani gerçekten belki bunun artı 8'ini ya böyle tekten bir taneden yürütmek mantıklı. Ama böyle 30-40 tane biriktirip de ona harcadığın paranla yani ne bileyim zamanla hakikaten olacak iş değil yani. Biraz fantazi işi. Tabii ki iyi bir silah ama yapacak bir şey yok. Hem zaman ve nakit kaybediyorum. Evet, buradan son Draki'mize geçelim. Son karakterimize. Devam edelim farmımıza. Dostlar son karakterimizi de bitirdik. Maalesef FB drop'u yok. Devam edelim. Hadi gidip şu shell'leri de kırdıralım. Evet, Korsan Narki'ye geldik. Beri bak beri. Korsan Narki. Evet, şöyle hızlıca kırdıralım. Eskiden ben deko alırdım ya. Hakikaten ya. Evet. Shell'leri de kırdırdık. Bir şey yok. Böyle bir tane Warrior Chitin aldım. Deneyelim bakalım, ucuzdan buldum. Abi 4'te yandı, yok böyle bir şey ya. Tamam, devam edelim. Bugünlük upgrade yeter. Hepinize yeniden selamlar arkadaşlar. Ne var ne yok. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine akşam Draki'sindeyiz. Draki'mize girelim. Cold Shower'la sonra JR devam ederiz. Hadi bakalım, Draki'de drop olursa gösteririm. Draki farmımız Cold Shower'da bitti. Herhangi bir drop yok. Gösteremiyorum o yüzden. Draki şeye geldik. JR'ye geldik. Bakalım bir mage'imiz varmış. Kötü. Hadi bakalım.
26. dakikada DVA geldik. Takımımız çok çok iyi değil ama yine de bakalım. Bakalım karşı taraf nasıl? Sanırsam karşı taraf da iyi değil. Dostlar son anda yatırdılar. Bilmiyorum. Belki kutu onlarda ya da bizde. Muhtemelen onlardadır. Geldiğimizde öldürmüşlerdi. Artık kısmet. Evet, onlarda kalmış. 2 black'le bu seferki JR'yi kapattık. Hadi bakalım. ColdShower'ın üstüne bir MS gelmişti. MS'ye girelim. Evet, şöyle yatırdık boss'u. Boş. Devam edelim farm'a. İkinci karakteri de bitirdik. Maalesef herhangi bir MB drop'u yok. Bir tane MS var. MS'ye girelim. Evet, boss'a geldik. MS uzun sürede drop vermiyor. Devam. Dostlar, EMC GG'lere geldim. Buradaki arkadaşlar yatmış. Biraz burada farm yapacağım. Şimdi ben bir üzerimde ne var onları bir yazayım. Evet dostlar, şöyle bir takım notlar aldım. Mob 130.047. Nakit üzerimizde 238K var. Atağımız 1846 arkadaşlar. Bu şekilde başlıyoruz. Bakalım. Bir 40 dakika kadar burada farmlayacağım. Çıkan dropları finalde gösteririm. Dostlar, golem farmımı bitirdim. Şimdi şurada 100 tane pot aldım sonradan, onu video eklemeyi unutmuşum. Şimdi kesilen mob 130 203, toplam 156 tane SG ve GG kesmişiz. Yaklaşık bir 40 dakika kadar bir kestik. Şunlar çıktı arkadaşlar. Hemen satalım. Bakalım. Bir tane Press Mono Crusher çıkmış. 440K yapıyor. Bir tane Blue Shell çıkmış. Onu da kırdırırız. İşte 550 528K geldi buradan. Üzerimizde ne kadar vardı? 238K vardı. Yani işte 750K falan bir gelir olmuş. Ama tabii Gold Premium'da, yani o kadar da hızlı da değildik. Bu görev işini de artık bu uluş elde bir sonraki bölümde kırdırırız. Evet dostlar, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun dostlar.